Merhabalar, bu videomuzda SNA serisi güvenlik rölesinin bağlantılarından bahsedeceğiz. Güvenlik rölesinin öncelikle A1 ucuna 24 volt, A2 ucuna 0 volt beslemesi yapılır. Manuel resetleme işlemi için güvenlik rölesinin S11 ucuna reset butonunun açık kontağının bir ucu bağlanır. Reset butonunun diğer ucu güvenlik rölesinin S34 ucuna bağlanır. Otomatik reset bağlantısı için S11 ve S34 uçları birbirine köprülenir. Tek kanallı acil stop butonu bağlantısında güvenlik rölesinin S11 ucuna acil stop butonunun normalde kapalı kontağının bir ucu bağlanır. Güvenlik rölesinin S12 ucundan çıkıp acil stop butonunun normalde kapalı kontağının diğer ucuna bağlanır. Daha sonra güvenlik rölesinin S12 ve S52 uçları birbirine köprülenir. Tek kanallı sistemlerde S21 ve S22 uçları birbirine köprülenir. Güvenlik rölesinin S11 ucuna acil stop butonunun normalde kapalı kontağının bir ucu bağlanır. Güvenlik rölesinin S12 ucu acil stop butonunun normalde kapalı kontağının diğer ucuna bağlanır. Güvenlik rölesinin S21 ucuna acil stop butonunun normalde kapalı kontağının bir ucu bağlanır. Güvenlik rölesinin S22 ucuna acil stop butonunun normalde kapalı kontağının diğer ucu bağlanır. Güvenlik rölesinin A1 ve A2 uçlarına enerji verildiğinde enerji LED'i yanar. Acil stop butonu çevrilerek buton açık konuma alınır. Daha sonra reset butonuna basılır. K1 ve K2 ledleri yanar. Bu durumda güvenlik rölesi devreye girer, normalde açık kontaklarını kapatır ve normalde kapalı kontağını açar. Işık perdesinin besleme bağlantıları yapıldıktan sonra alıcı ve vericinin OSSD uçları ayrı ayrı S12 ve S52 uçlarına bağlanır. S11 ve S34 uçları birbirine köprülenir. Daha sonra S21 ve S22 uçları birbirine köprülenir. Tüm bağlantılar tamamlandıktan sonra sisteme enerji verildiğinde güvenlik rölemizin enerji LED'i yanar. Işık perdesinin alıcısı ve vericisi arasında bir cisim olmadığında güvenlik rölesinin K1 ve K2 ledleri yanar ve normalde açık kontaklar kapanır, normalde kapalı kontağını açar. Işık perdesinin alıcısı ve vericisi arasında bir cisim veya el girdiğinde güvenlik rölesinin K1 ve K2 ledlerini kapatır ve daha önce kapatılan kontaklar açılır, açılan kontaklar kapanır.